Bu bölümde kullanıcılarıma değil de kullanımımdan etkilenen kişilere seslenmek istiyorum. Ben size diz protezi ya da kalça protezi takıldığında kemiklerinizi şekillendiririm. Benim için birinci de sonuncu da siz olursunuz. Ben bir kez kullanılırım. Sonra da atık kutusuna atılırım. Peki bu kadar güçlü görünürken neden mi tek sefer kullanılıyorum? Çünkü kemikleriniz o kadar güçlüdür ki şekillendirme işi bittikten sonra keskin dişim kalmıyor. Körelmiş bir testere güçlü görünse de ne işe yarar ki? Sizin mikroorganizmalarınız diş derinliklerime iniyor ve temizlenmesi çok güç olduğundan sizdeki olası mikroplar sizden sonraki hastaya taşınıyor. Dişlerim metal fırçalarla temizlenmeye çalışılırken zarar görüyor ve çeliğim paslanıyor. Tüm bunların olmaması için bir kez kullanılıyorum ve atılıyorum. Ben kemiklerinizi tek seferde sağlıkla, güvence vererek şekillendirmeye söz veriyorum ve etkilendiğiniz ürünler hakkında bilgi alma hakkınızı kullanmanızı öneriyorum. ACEF serimizi bu bölümle tamamlarken, biraz hüzün ve yoğun gurur duyarken, yararlı videolarımızla sizlerle olacağımızı bildirmekten mutluluk duyuyorum.